Merhaba arkadaşlar. İşte karşınızda şirin mi şirin Hello Kitty. Benim en bayıldığım karakterlerden biri ve Hello Kitty'nin bir oyuncağı da bana daha önce çıkmıştı. Onu da yan tarafa koymak istedim. Bu pembe renk bence Hello Kitty'ye çok yakıştı. Bakın bir kurdelemiz var. Şimdi kurdelesini alıyorum. Hello Kitty'yi çok süslü yaptım. O süslenmeyi seviyor bence. Şimdi yan taraftaki siyah bıyıklarını alacağım. Bu arada benim favori yumurtalarımdan biri oldu bu. Çok sevimli bence. Gözlerini alalım, burnunu alalım. Yumurtamızı yavaş yavaş açmaya doğru gidiyoruz. Çiçekleri de alıyorum. Rengarenk çiçekler var alt tarafında. İşte sıra geldi yumurtamızı açmaya. Bu pembe hamuru soyuyorum. Yumurtadan çıkarıyorum. Ve yavaş yavaş içindekiler görünüyor. Bu Hello Kitty'yi de yukarı kaldıralım. O bizi oradan izlesin. Pembe hamurumuz soyuldu gibi. İçinde bir sürü şey var bakın. Şimdi kapağı hemen açalım. Ve içindekileri dökelim. Şahane, yine bir sürü şey var. Evet bakın açacağımız ne kadar çok oyuncak var. Hangisinden başlasak acaba? Evet, önce bu Hello Kitty paketini açmak istiyorum. İçinde acaba ne olabilir? Siyah bir kutusu var, sallıyorum. Aa, bir kolye, yaşasın, çok da şık. Hemen size gösteriyorum. Bakın bu arkadaşlık kolyesi bence. Çok güzel. İki Hello Kitty yan yana. Çok şık bir kolye. Onu yukarı alıyorum. Ve şimdi bir Minecraft kutusu açmak istiyorum. Siyah renkte. Hmm, acaba bu kim? Bakın bir büyük, iki tane de küçük kafası var. Lütfen bana yazın bu kim? Yakından da gösteriyorum. İyice gördünüz mü? Hadi hemen yazın bana şimdi. Bu kimmiş öğrenelim. Bir Shopkins. Cicibici paketi açıyorum. Bu sepetlere bayılıyorum. İçinden ne çıktı? Hmm, bu dünya mutfağından Taco Mexico. Bu nadir bir cicibici. Bu arada bıyıkları da var. Çok sevimli.
Ve bir şapka çıkıyor. Bu püfürük şapka. Çok sevimli, yaygın bir cicibici bu. Çok şık bir hanımefendi gibi görünüyor değil mi? Bayıldım ona. Onu da alıyorum takonun yanına. Şimdi bir Frozen yumurtası açalım. Acaba bende olan bir şey mi çıkacak bakalım. Hmm, evet, bende vardı Elsa. Aslında ben koleksiyonumu tamamladım gibi bir şey. Şimdi ikincileri oluşturuyorum. Evet, Kraliçe Elsa'yı da arka tarafa alalım. Bir pembe yumurtam var. İçinden bir Hello Kitty çıktı. Çok şık, bakar mısınız? Galiba seyahate gidiyor, iki valiz almış. Şapkası da kendisi kadar. Sarı ve çok güzel bir şapka. Hello Kitty'ye bu sevimli haller çok yakışıyor. Acaba şimdi ne açsam? Bu sarı yumurtayı da açayım. Hmm, içinden bir saat çıktı. Uğur böceği şeklinde bir saat. Bu saatleri kullanmak çok rahat. Şimdi nasıl takıldığını göstereceğim size. Bakın bu şekilde bıraktığınızda bileğinize oturuyor. Şık bir saat. Bunu da yan tarafa alıyorum. Şimdi bir Yoho Friends açalım. Yoho Friends benim en sevdiklerimden. Hemen açıyorum. Evet, içinden Hopi adında dişi bir kızıl panda çıktı. Ülkesi Çin'miş bu arada. Çok sevimli değil mi? Bakın. Hafif tüylü. Aldınız mı daha önce bilmiyorum ama çok şekerler. Şimdi acaba hangisini açsam? Hadi bakalım, sıra bunda. Bu bir... Hmm, ne acaba bu? Bir sürü kulaklık var. Ups, içinden bazı şeyler düştü. Aa, bu bir M P üç çalar. Bunun içine bazı müzikler yüklüyorsunuz ve daha sonra dinleyebiliyorsunuz. Kulaklıkları çok sevimli. Hello Kitty'nin eşyalarına bayılıyorum. Her eşyaya o kadar çok yakışıyor ki. Bunlar da yedek kulaklıklar. Yani kulaklıkların arkasına takılıyor. Çok sevimli, çok güzel. Ona müzikler yükleyeceğim. Dinlemek için sabırsızlanıyorum. Bunu da yan tarafa aldık. Değişik bir yumurta. İçinden çeşitli kahramanlar çıkıyor. Süper kahramanlar çıkıyor. Bakalım bize kim çıkacak? Hmm, Aquaman çıktı. Ne kadar da güçlü duruyor ama sıktığınızda çok komik bir hale geliyor. Bakın. Bakın o kadar yumuşacık ki. Çok tatlı.
Bakın. <laughs> Aquaman böyle olduğunu görse çok kızardı bana galiba. Fırlatıyorum bir aşağı. Bakın zıplıyor. Çok tatlıymış Aquaman. Seni de yan tarafa alalım. Bir harika kanatlar yumurtası açmak istiyorum. Bu da çok sık açtığım bir yumurta değil. Hatta ilk kez açıyorum belki de. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, içinden dizi çıktı. Ve bir çıkartmamız var. Çıkartmayı buna yapıştırıyoruz. İşte çeşitli bilgiler var. Bu Eva'dan yapılmış bir hediye. Bu şekilde ayakta durmasını sağlayacağız. Dizi çok sevimli, çok da güzel bir uçak. Hem uçak hem robot. İşte şimdi bir My Little Pony paketi açıyoruz. Evet, kahverengi bir pony. Sevimli işareti bir gitardı. Çok güzel. Bana ilk kez çıktı bu. Adı Meadow Song. Zaten hem sevimli işareti hem isminden anlıyoruz ki müziği çok seviyor. Bunu da yan tarafa alıyorum. O da bizi izlesin. Evet. Bütün hediyelerimizi açtık ve hepsini dikkatlice inceledik. Şimdi hepsini size bir göstermek istiyorum. Evet, bakın, iyice yakından bakın neler çıktığını görün. Çok güzeller bence. İşte benim Hello Kitty'm de görünüyor. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.